Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bombardıman üç oynuyorum arkadaşlar. Umarım seversiniz bu oyunu. Ben iyi bir oynamak size iyi bir seyir düşer. Hadi bakalım. Umarım seversiniz oyunu. Ben çok seviyorum bu oyunu şahsen. Harika bir oyun. Bence güzel. Roket, araba falan oluyor. Gördüğünüz gibi sağ üstteki mavi kayak aldı. Kayak gibi bir şey. Bu aralarda gezip eşyalar almaya çalışıyorum. Ben şu an roket aldım, attım ve şuraya da attım. Boş yere gitti. Bilmiyorum nereye gitti. Onu kırdım ve kalkan ve eldiven aldım. Eldiven daha uzak bomba atmanızı sağlıyor. Ve kaykay. Kaykay alsam mı? Almayacağım. Bu yolu açalım, ondan kaykayımız gitti. İşte eldiven ona yarıyordu gördüğünüz gibi. Ve şu yıldız çok önemli. Yıldızı almam lazım. Yıldızı almam lazım. Alam, al, alacağım. Çok hemen alacağım. Aldım yıldızı. Ve yıl, yıldıza dokunduğum kişi ölüyor. Gel buraya. Ve ona dokundum, öldü gördüğünüz gibi. Şu maviye dokundum ve birinci eli kazandık. Gördüğünüz gibi beş oyun oynayacağım. Ondan sonra da yarışa gireceğim. Hadi bakalım. Şöyle bombayımı koydum. Bu arada haritalar değişebiliyor şansa göre. Bu bombardımandan sonra yarış oyunu oynayacağız. Yine aynı oyunda yarış oyunu. Yarış oyunu bence bundan daha zevkli ve güzel. Hard modunda oynuyorum. Zor modda bu arada. Oyunun en zor modu. Korkmam zorluktan. Ve yıldızı aldım, koşuyorum. Mor öldü. yüzde yüz öldü mor ve öldü. Evet. Mor öldü ve sıra pembede. Balyozumu aldım. Pembeye doğru gidiyorum. Bunu da alayım. Burada vursam kendimi öldürürüm. Onun için şöyle uzaktan vurunca sıkıyorum. Ve hepsini patlattı. Hadi bakalım. Eldiven de daha uzağa bomba atmamızı sağlıyor herhalde. Öyle bir şey. Ben öyle biliyorum. O bomba attı önümüze. Zor modda olduğumuz için her şeyi yapıyorlar. Benzin aldım ve öldün. Ona da attım. Gel bakalım buraya. Şöyle bombayı atabiliyorum gördüğünüz gibi. Oldlar bilir bu oyunu. Her zaman oynuyordum eskiden. Bir göz atayım dedim ve dedim ki videosunu çekeyim be. Eskiden Brawl Stars çekiyordum. Şimdi de bunu çekmeye karar verdim. Hadi bakalım. İki ay önce Brawl Stars çekiyordum. Şimdi de bunu çektim. Gördüğünüz gibi. Şöyle bombaları koyuyorum ve bir bomba hakkımız daha geldi. Bunu da aldım ve roket. Roketle öldüreceğim. Mavinin yanına gidiyorum roketle. Bir vurduğum zaman ölecek. Kaçtı. Bum. Öldürdüm. İkinci oyunumuzu kazandık. Sıra üçüncü oyunda. Kaybedebilirim de yani. Sıkıntı yok ve reklam çıktı. Evet, reklam geçti ve devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan. Oyunun sesini kıstım. Çok ses çıkıyor oyundan. Harika bir ses çıkıyor. Şöyle bombamı attım. Şöyle de atayım.
Arada kaldık, arada kaldık. Yine kaldık ama daha kötü. Kaybet, kaybetmemem lazım. Bombayı maviye atabiliyorum şöyle. Şöyle göstereyim ama atamadım. Şöyle vurup gidebiliyor. Şöyle göstereyim. Atacağım ona, atacağım da izin vermiyor. Ve öldürdüm. Çok kolay oluyor ya. Hard modda ama çok kolay oluyor. Hard bonus yazıyor gördüğünüz gibi. Ve hep aynı harita geliyor. Değişmesi lazım artık. Neyse, son oyunumuz herhalde zaten. Lazer. Harika bir şey lazer. Bir tane vurduğum zaman, bir tane daha vurduğum zaman ölemedi. Bombayı attım ona. Şöyle vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Bana vursa gittim. Bana vurmaması lazım. Bombayı onlar zaten öldüm. Neyse, kaybettik. Hadi bakalım. Bu da beşinci oyunumuz ve bu sefer harita farklı harita. Aynen. Burada özel gücümüz araba oluyor. Ve bowling geldi. Şöyle atayım. Bomba koyalım şuraya da. Ve araba gördüğünüz gibi. Arabayı aldım. Yıldızı da almam lazım. Yıldızı da aldım ve birinci öldürdüm. Öldürdüm. İkinci için de oraları ta kırıp gitmem lazım. Şu an sağ altta bir yıldız var. Ona doğru gitmeye çalışmam ama alacak tabii ki. Oyunun en iyi özelliği o at. Bundan zıplayabiliyoruz nesnelerin. Harika, at en iyisi. Ve arabayı patlatacağım ya. At daha iyi arabadan. Zıplayabiliyor en azından. Mesela ben buradan zıplayabilirim şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi zıpladım ve aldım ve kaç kaçmam lazım. Öldürdüm. Adamın kaç canı var be? Bir canı kaldı. Bir canı kaldı ve öldü. Solda da gördüğünüz gibi skor tabloları var. Ben şu an bin üç yüz doksan puanım ve yine at geldi. Harika. Şu yukarıdaki benzini almaya gidiyorum. Hadi bakalım. Gel bakalım benzin. Benzini de aldım. Bum. Zıpladım. Kaldım burada. Geri çık. Bir. Hop vurdum. Şöyle buraya bir şey yapsam. Kuşattım bombayla. Kaldım kaldım kaldım. Ölmedim. Sıkıştı sıkıştı o. Sıkışmadı be. Kötü oldu. At daha iyi, ben atı seviyorum. Nesneleri kırıp bomba vurmam lazım. Bomba ve fener. Hmm. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Aldım bunu da. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor be. Motor çıktı. Motoru da parçala. Hiçbir şey çıkmıyor. Harika. Harika. Kendimizi patlatacağız.
Pat, oo, son anda zıpladım. Son anda gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. At çok iyi ya. Zıplıyor her yere vallahi. Aha. Oo, bana vurdu ama bir şey olmadı. Atım var. Atım var. Atladım. Atın yararı bu işte ya. Gördüğünüz gibi at harika bir şey. Çok uzadı bu oyun be. Hiçbir şey de çıkmıyor zaten. Kuşattım buraları ama geri dön işte. Öyle geri dönersin. Aha yıldız. Yıldız coşar. Yıldız coşar. Ve yıldız aldım. Gel buraya. Ve kazandım ben. Ve herhalde son bölüm artık. Ve reklam çıktı yine.
Vaillant sunar.
Durduruyorum.
Beyhan bu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buranın özel bölümü de at. Harika. Sol üstteki benim yine. Bir duraklandı biraz ama düzeldi ekran. At. Evet ama ilk önce şurayı kırmam lazım. Atlayamıyor oradan. Ve geçtik. Attım ve o öldü. Bir tane öldü. Onu da öldürmem lazım. Ve öldürdüm. Son elde de kazandım arkadaşlar ve yarışa geçtik. Birinci oldum. Yarış oynuyorum. Zor modda ve yine beş round. üç round oynanıyor. Çok uzun sürüyor. Ve başladım. Ee, şu karakteri alayım. Kaslı karakter. Ve başlayalım. Farklı farklı. Bu sefer motor. Motoru severim. Hadi bakalım. üç, iki, bir ve başladı. Arkada kaldım. Zor mod olduğumuz için biraz zor ve hepsi öldürdüm. Vurdum. Geride kal bakalım. Yeşil de geride bıraktım. Biraz zor. Pembeliği gitti. Pembeliği gitti. Sen dur. Sen de dur. İkisini de durdurdum. Pembe kazandı ya. Kesin kazandı pembe. Pembe yüzde yüz kazandı. Pembe kesin kazandı. Biz birbirine uğraşırken pembe hepsini aldı. Bum bir. Sen de gel. Gıcıklık olsun diye yapıyorum. Yoksa kazanamadık. İkinci elde kazanmaya çalışacağım ya. Hadi bakalım. Yine motor geldi. Artık değişik gelsin ama ben arkada başlıyorum ya. Kötü oldu ya. Of. Arkada kaldım. Aha birbirlerine durdular. Harika. Durun bakalım. Siyah kazandı. Siyah mal mal durup arkaya ateş ederse ben kazanırım. Durup durup arkaya ateş ediyor. Dur sen ya. Lan. Heh. Ne de siyah kazandı. Kazanamıyorum ya. Kazanamıyorum ya.
Yine bunlara gıcıklık yapacağım ve kaybettik. Son elimiz. Hadi bakalım. Bu elde artık kazanmak istiyorum ya. Vallahi kazanmak istiyorum. Reklam çıktı, yeter artık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bombardıman ve yine geride kaldım. Allah'ım yeter ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Son bölümümüz arkadaşlar. Neyse. Zaten kaybettik ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada pembeyi kazandırtmayacağım. Siyahı da kazandırtmayacağım. Yeşil kazansın. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.